Hello arkadaşlar, ben Fireshine. Bu videoda Luna ile beraber V S atacağız. Luna bana eksi yedirdi. Geldi dedi ki sana yardım edeceğim. Bana eksi yedirdi. Ben çok sinirlendim.
Tabii efendim.
Ee, bayağı gerildim. Dedim ki o zaman madem sen bana eksi yediriyorsun, gel dedim birebir V S'ye.
Sıkıntı kardeşim ya.
Sizce ben onu yener miyim, yenemez miyim? Hemen şimdi yorumlara yazın. Bence ben her türlü yenerim zaten ya. Tablet botu ya. Anca böyle Ghost ile beraber e, rank kasıyor.
Tabii efendim.
Neyse arkadaşlar, Luna'yı davet ederim. Hiç arkasından konuşmadım bu arada.
Yok ya.
Hemen hemen çağıralım. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Kötü arkadaşım ya, kötü arkadaşım. Ben dedim ki videoda.
Kötü mü? Bak bir şey söyleyeceğim. Bana bu ara herkes çok kötüsün falan diyor. Ben kötü bir insan değilim.
Kötü bir insan değilsin, kötü bir arkadaşsın.
Ben gaddar değilim. Benim çevrem kötü.
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Kötü bir insansın demedim.
Ben kötü bir arkadaş.
Kötü bir arkadaşsın dedim.
Eyvallah.
Ama neden diye sorsana bana.
Buyur. Neden?
Kaplumbağa deler.
Ben böyle hasta hasta rank kasıyorum, sen gelip bana eksi yedirdin. O yüzden.
Şimdi Fatmacığım, eee, özür mü diledim ben senden?
Hı, tamam neyse. Dedim ki e, bana eksi yedirdiysen birebir V S'de de iyisindir diye düşünüyorum. O yüzden seni V S rövanşına, düellosuna davet ediyorum.
Tamam. Olur. Ne yapacağız? M dört kaymasız, M dört kaymasız T D M mi?
E, ben bu map'i oynamak istiyorum. Oynayabilir miyim? Sen M dört oyna. Centilmen erkek.
Tamam. Da niye? Neden?
Kaplumbağa deler.
Neden?
E, çünkü map'im çok güzel, o yüzden.
Tamam o zaman bana bir şey de, sen dünyanın en yakışıklı P U B G Mobile yayıncısısın, YouTuber'ısın de.
Tabii efendim.
E, hayır.
Oynamıyorum o zaman.
Ama neden? Ben benim videomda seni neden övüyorum ya?
Oyna. Niye oynayayım?
Sen beni öv.
Sen dünyanın e, en güzel P U B G Mobile yayıncısı, kadın yayıncısı, YouTuber'ı değilsin. Tabii ki de değilsin.
Allah razı olsun.
Ay- ay, Ne demek? Kolay gelmesin şimdiden. Bu arada seni çağırıyorum, ben odayı kurmaya gittim.
Gerçekten.
İstediğin silahla oynayabilirsin. Hiç önemli değil. Ee, zaten fark etmez yani sen ne kadar iyi oynayabilirsin ki?
Tamam ben
Ne kadar iyi. Ben yani küçümsemek gibi olmasın ama küçümsemek gibi olmasın ama çok daha iyi oynayacağını düşünmüyorum ya.
ne kadar iyi olabilirsin. Heh. E, o zaman şey yapalım mı? İddialı yapalım mı?
Ney? Olur olur olur.
Tamam, chatten on kişiye, pardon chatten değil. E, yorumlardan on kişiye R P verecek misin? Madem ama kazanan verecek bak, kaybeden değil.
Veririm. Kabul.
Kazanan <laughs> kazanan yorumlardan on kişiye.
Tamam. Tamam.
Yorumlara I D yazacaklar bak, şu an yazıyorlar.
Kazanan değil. Niye kazanıyor? Kazanan değil. Kaybedenin vermesi lazım. Şaka mısın sen?
Hmm.
Kazanan mı verecek?
Hayır, kazanan verecek işte, benim videolarımın konsepti bu şekilde.
E ben şimdi kazanırsam ben mi vereceğim?
Ee, evet.
E ben kazanmayayım o zaman.
Ağlama hadi oyna.
İşte yani sen bilirsin. Yani sen bilirsin.
Ya senin canın sağ olsun ya. Onur R P ile mi korkutacağım bizi?
Değil mi ya?
Gel hayatını atalım, hiç sıkıntı yok.
Hayatını. Tamam. Ben kaskı kalabilir miyim? Alırım.
Tabii ki tabii ki. İstediğin her şeyi alabilirsin, önemli değil.
E, bu arada U M P falan yokmuş yüklükte. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Helal olsun lan, nasıl yendin beni ya? Nasıl vurdun beni ya?
Nasıl vurdum ama değil mi?
Vallahi.
Olur mu benden peki?
Neredesin? Olur olur.
Olur mu peki?
Ama abarttın o A V M işini şey yapacağım şimdi, A V M'yi falan.
No scope falan. Olur mu?
Abarttın reis.
on kişiye bak yorumlardan.
Kaybediyorum ya. Tamam da sen kazanıyorsun şu an. Sen düşün bunu.
Ay nasıl ya? E, tamam ben veririm, sıkıntı yok. Ben veririm. Açına
Ay yenildim ya. Üf ya.
Evet.
Tamam ya. Sen, sen zengin değil misin? on kişiye de R P verirsin bence.
Tamam yeniliyorum ben. Ne yapayım ki Fatma şu an?
Neden geriliyorsun?
Yeniliyorum, yeniliyorum.
Ha pardon. Neden oraya çıkıyorsun mesela? Ay göremiyorum. Sen tablet misin? Boyum yetmiyor seni vurmak için. Ya canın kaç?
Enayi. Enayi. Enayi.
Enayi.
Sen bekle.
Neyse kazanayım da bari on tane R P alayım ya kardeşlerime.
Bence de. Sen T D M'de iyi misin bu arada gerçekten?
Ben her şeyde iyiyim Fatma.
Gerçekten.
Tabii efendim.
Ama şu an dört bir yeniliyorsun.
Oynayayım mı? Başlayayım mı?
Başla bakayım.
Tamam, hadi bakalım.
Silah lazeri kullanıyor şaka gibi. Ya A V M vuracaktım. Elimde A V M vardı.
A V M'yi ben vurdum ya Fatma. Rahat ol.
Evet, full S attın. Maalesef. Tablet farkı görüyorsun. Ya neredesin ya?
Canım bir, canım bir gelme. Canım bir gelme Fatma.
Gelme. Gelme.
Ay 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 ay.
Allah Allah. Neden kaçıyorsun?
Yeniliyorum ya. Hop ya.
Ağlama hadi oyna.
Kaçarım ya. Niye kaçmayayım ki?
Ay. Ay orayı da hiç sevmiyorum ya.
Hadi.
Ama sen gel, ben neden geliyorum? Beni açına çekiyorsun. Sonra oradan bak. Ya of, yanlışlıkla yere yattım. Tırnaklarım şu an bir tık fazla.
Fatma söylüyorum. Hasar bilgisi yok yazıyor değil mi aşağıda ya? Hasar bilgisi yok yazıyor galiba.
Bir saniye öksürüyorum.
Ben anlamam, bir saniye bir saniye.
Neredesin ya? Or oralara nasıl gidiyorsun?
Geldi vurdu bu. Ya. Hala. Hmm.
Hı hı, evet evet. Evet yeter, bence de yeter Fatma, artık oyna.
Ama çok ama ama çok hasar vurdu. Tamam, kazanan e, on kişi. Hmm. <laughs> Gelme gelme.
Kaçmasana, niye kaçıyorsun ya?
Ya bu ne ya? Allah Allah, şaka gibi.
<laughs> Woo, kudurdu, delirdi.
Benim base'imde mi? Seni var ya şimdi beş beş yaptı ya.
Delirdi.
Sinirlendim bak. Gerildim. Aşırı gerildim şu an.
Gerilme, sakin ol.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Tablet farkı ya. Tablet var. Tablet farkı. Benim telefonum on bir Luna, biliyor musun? Oha canın kaç ya?
Abart. Canım az, üstüme raşla hadi.
Benim de canım var, sen açla.
Hemen raşlıyorum.
Tamam.
Ay tüh ya, yenildim ya. Of ya. Neredesin?
Ortadayım. Her an her yerdeyim.
Hmm, öyle miymiş?
Evet.
Ama bak şimdi o A V M'yi gerçekten e,
<laughs> Eee?
Söyle anam.
Ay yapamadım. Of nasıl Aa, çok güzel vurdum.
Fatmacığım e, o A V M'yi az daha bırakmazsan
Yok ya.
E zaten iki tane mermisi kaldı yani. Kaskım yok. Ben hiç bilmiyorum şu an. Gelme. Geliyor. Hayır vuramazsın. Sen hayırdır ya. Sen hayırdır bana bıçak at. Aa.
ben sana yumruk atamaz mıyım ben şimdi?
Yumruğa falan geliyor. Atamazsın.
Hmm, tamam.
Atamazsın. Sen bana yumruk falan atamazsın.
Tabii efendim.
Hadi info ver.
Buradayım işte. Kafamda kask yoktu. Bir zahmet de vur yani.
E, Kask alabilirsin dedik sana. Niye almadın?
Yok ama kask gerek var sadece. Neredesin? Bak bak çıkmış yine. Tazı gibi. Oralara nasıl çıkıyorsun sen?
Bir ara öğreteyim ya Fatma.
Olur.
Yok ya.
Vallahi V S atacağım ben artık, işime yarar.
Kaçtım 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 kaçtım. Şaka. Şaka.
<gasps> İnandım, yedim bak.
Yersin.
Tabancayla vurdu ya. Aynen. Sen bana A V M nasıl atarsın? Sen bana A V M atamazsın.
Nasıl yapıyorsun?
Tabii efendim.
Ay ay ay, canım bir canım bir gelme.
<laughs> Ya! Ya senin canın bir değildi ki, ben biliyordum ya. Ben var ya anlık olarak inanıyorum. Anlık olarak inanıyorum ama. Sen A V M'yi iyi kullanıyorsun. Şaka yaptım ben. Şaka yapmıştım zaten.
Bana ne Fatma, ben ciddi bir adamım. Bana şaka yapma.
<coughs> Öksürüyorum bir saniye. Am
Oo!
Killing spree for the blue team.
Oo! Oh my god arkadaşlar, inanmıyorum.
o nasıl? İnanmıyorum gerçekten ya.
İnanmıyorum.
Ya, ya sen benim videomda bana vuruş mu deniyorsun?
İnanmıyorum arkadaşlar. Denemiyorum, yapıyorum.
Evet yapıyorsun. Burak sen kenarda beklerken rekabet.
Ay tüh. on on oldu ya. Lan yenileceğim ya. R P veremeyeceğim ya. Allah kahretsin.
Ben veririm takipçilerime. Ya gözükmüyorum. Nasıl vurdun sen beni?
Gözüküyorsun. Fatma, kafan gözüküyor. Şaka mısın sen?
Nasıl ya? Hayır gözükmüyordum.
Koca kafalısın birazcık galiba.
Hayır kafam değil. Ya sen var ya pusucusun.
Ta base'e gitmiş, şaka gibisin Fatma.
Ne yapacaktın başka? Ya kör ol. Maskara kör etti beni ya. Ya maskara var ya beni kör ediyor.
Ağlama hadi oyna.
Ya bitmiyor. Bahanelerin bitmiyor ya Fatma valla.
<laughs> Evet. <laughs>
Al. Al. Beni de buz kör etti.
Evet. O zaman buz oyna. Ay.
Oy hiç beklemiyordum burada biliyor musun? Soldan bekliyordum, jiroskopu çeviremedim.
Tabletim biraz büyük ya, o yüzden çeviremedim.
Neredesin?
Her an her yerde. Buradayım.
Fatmacığım şimdi şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, şu saatten sonra benden sayı alamayacaksın.
Tabii efendim.
Başla.
Tamam.
O A V M'yi şimdi gerçekten.
Tamam tamam. Tamam tamam. Hayır yumruk. Hayır, ay yumruk atacaksın. Çok korktum yumruk geliyor diye.
Şimdi yumruğa girdim zaten de kaçtın.
Ya bu ne ya? Eğim koyup beklemek adamlar sığar mı?
Sığar sığar, hiç sıkıntı yok ya.
Ya kör oldum. Gelme gelme.
<coughs> Base'inden çıkar mısın?
Hadi Fatma hadi. Bak sayı al, sayı al. Hadi sayı al. Bak bu saatten sonra sayı alamayacaksın dedim.
Base'inden çıkar mısın? Burası benim yerim.
Sayı al. Sayı al Fatma, sayı al. Canım.
Aynen, ben altı gelemem oraya. Canın kaç? Canın kaç?
Fatma sayı al.
Ya yüz elli sekiz vurmuşum ya.
Fatma sayı al.
Nasıl düşmedin?
Fatma sayı al.
Yemin ederim bir artık geçirdim. Kalk be, yat yerine. Al, aldım, ne oldu? Aldım.
Ağlama hadi oyna.
Hani ne oldu?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben cıvıttım diye aldın ya gerçekten.
Tabii efendim.
Ne yapıyorsun sen?
Yer, <laughs> yerde yatıyordun.
Kalk yerine yat Fatma. Uykun geldi herhalde.
Ama sen de az önce böyle yerde yatıyordun iki seksen. Pardon bir seksen.
Helal olsun Fatma vallahi. Nasıl vuruyorsun ya beni?
Vallahi nasıl
İnanmıyorum.
Gerçekten.
vuruyorum ya gerçekten. Helal olsun bana, helal olsun. Canın kaç, çok vurdum. Yemin ederim ki çok vurdum ya.
Canın bir.
Uf ya, neden ölmedi?
Tamam şimdi bunu ben kazandım. Bir tur daha atalım.
Evet. Tamam.
Bir tur daha atalım. Odadan çıkma. Odadan çıkma.
Ee, nereye basacağım?
Hiçbir yere basmayacaksın. Aa direkt odada alıyor mu? Tamam. Sıkıntı yok. Ben bir tane daha kurarım. Ee, bir tur daha atalım Fatmacığım. Ee, bu sefer gerçekten ciddi oynayacağım. Tamam ben sana takipçilerin on kişiye yorumlara abla kütüphane değil ya.
Kütüphane, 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 kütüphane.
Kütüphane mi oynayalım?
Evet, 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 evet.
Tamam gel.
Şimdi ben T D M'de pek hızlı değilim.
Kütüphane seviyor musun sen?
Kütüphane.
Hmm. Tamam sadece orta okey misin?
Tamam, zaten öyle yani. Hı.
Tamam.
E, bu arada chatimden, şey, yorumlardan on kişiye R P alıyorsun.
Sen şimdi kütüphanede tamam, tamam, alacağım alacağım.
Bunu da kazanırsan.
O zaman şöyle yapalım. Bu videoya like atan, bana abone olup bildirimlerden tümünü açıp yoruma I D'sini bırakan on kişiye R P benden.
Bilerek. Helal olsun be. En iyi P U B G yayıncısın sen.
Eyvallah. Az önce de kötülüyordun beni videonun başında ama.
<laughs> Hayır.
Canın sağ olsun.
Ben her şey benim e, yorumlardaki insanlar için, izleyicilerim için. Her şey. Her şey.
Tabii efendim.
Gerçekten. Onlar için sıkıntı yok. Överim seni.
Burada da pompalı hiç kullanamam da. Bakalım arkadaşlar, nane yedik.
Sadece orta, tamam mı?
Tamam tamam. Okey.
Hadi bakalım. Seni bir hayattan soğutayım ya.
Yok ya.
Ay neredesin? Nasıl hayattan soğutmak derken?
Kütüphanede benim bayağı bir saatim vardır ya. İlk kütüphane geldiği zaman çok oynuyordum bunu.
Gerçekten mi? Neden?
Sarıyordu.
Tamam. Ama ben beni ters yerden başlattım.
Yani
Biliyor musun?
ama ben sana dedim oraya ben geçecektim, sen geçtin.
Ama benim tersime geldi burası. Of.
Hiç umurumda bile değilsin Fatma.
Ama şu an tersime geldi. Of ya. Gerçekten of yani.
Ortadayım. Senin base ne?
Ya Uzun var ya, ben ya of oynamak istemiyorum şu an.
Hadi Fatma, hadi Fatma.
Uzun var ya, ben nasıl rushlayayım?
Ben mi araştırayım?
Mermi bitiyor. Yuh yani, çüş. Ya yuh ya. Ya canın kaç.
Ben mi araştırayım? Hadi Fatma, hadi, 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 hadi.
Yeter be! Sus artık!
Başlarım böyle işe pusucu. Ya oynamayacağım ben.
Niye?
Ya ya Uzi'nin mermisi bitti, yoksa vurma ihtimalin yok.
Tabii efendim.
Tabancanın ucu koptu.
Tabancanın ucu koptu.
Evet.
Ya beni ketenpereye getirdi ya. Yemin ederim var ya, git uzaklaş. Ya bu şaka mı? Ya bu şaka mı? Çıldıracağım şimdi.
Fireshine rezil oluyor şu anda Fireshine.
Uzi'den nefret ediyorum. Ben oynamayacağım.
Ağlama hadi oyna.
Fatma hayır, oynayacaksın Fatma, küsme.
Ben oynamayacağım.
Küsme.
Ben oyn ben çıkıyorum.
Hayır. Hayır. Tamam beş kişiye daha, beş kişiye daha. Çıkmazsan beş kişiye daha, on beş.
Tamam, eskisi.
Allah kahretsin.
Allah'ım ya Rabbi şükürler olsun ya Rabbim.
Öldüm, nasıl öldüm?
Bir Uzi'yi vurdum. Uzi'yle vurdum, şükürler olsun ya Rabbim.
Çok eğlence seansı ya gerçekten.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? E gel Ayşe, ben seni rushlamıştım. Hadi rushla rushla. Hadi.
Helal.
Bir saniye, bu elimdeki silah çok kötü bir silahmış.
Yok ya. Sen de silah beğenmiyorsun Fatma, bu neymiş ya? Vallahi var ya silah beğendiremiyoruz ya.
Ee, şey. Ama silah çok kötü ama ya. Of, yine başladı sağ sol sağ sol böyle oynamalara, sanki dans ediyor.
Yine bir dedim belki yumruk gelir de gelmedi be.
Aga be.
<laughs> O yumruğu sana göstereceğim ben birazdan.
Tabii efendim.
Tabii tabii.
Ya kıyafetine tüküreyim seni. <laughs> Hep kıyafetine vurdum.
Ne alakası var? Kıyafetten de hasar alıyor zaten.
Rushla beni. Rushla beni, rushla. Bunu neden ben çok çekiyorum? Ya of. Ya var ya, çıldıracağım şimdi. Sen gerçekten kütüphanede yatıp kalkıyorsun ya.
Hadi gel teklideyim. Ama ayıp be. Kahpece vuruldum.
Aga be.
Kahpece oynadı. Ben erkekçe oynadım. Erkekçe oynadı. Kahpece öldürüldü gerçekten. Yazıklar olsun ya.
Seni var ya gebertirim.
Yeter be! Sus artık!
Yapıştın kaldın o kutuya, ne yapayım?
Elimde M on altı var. Raşla bir zahmet ya.
Tamam.
Allah senin.
Uzi varken sen rushladın mı? Hayır. Rushlamadın.
Neredesin? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya.
Uzi varken sen rushlamadın. Ne yapayım? Hadi gel.
Bir tane H S M S vursam arkadaşlar bitti de V S vuramıyorum ki. V S V S. F S ne? V S ne?
<laughs> F S.
E, adamın em... canı bir. Yemin ediyorum canı bir. Lan nasıl lan?
Ağlama hadi oyna.
Lan!
Sana bir değildi bu arada. Ama bir şey söyleyeceğim. Bende de M on altı var.
Sen boku yedin şimdi. Sen boku yedin şimdi. Beni vuracaktın sen. Sen boku şimdi yedin işte bak.
Ay bu ne ya? Hayır ya. Hayır ya. Hadi rushla bakayım.
Ben niye rushlıyorum ya?
Ben malım ya.
Ben sizden daha malım.
<laughs> Kendini farkında olman çok güzel bir şey.
Sen nasıl, sen bok yedin ki şu anda.
Hayır, şu an o değil. Ya var ya, şaka gibi ya.
Sen daha sayı alamayacağım. Ben seni oyundan soğutacağım bu arada.
Tamam. Sıkıntı yok.
Ben seni oyundan bir soğutayım, senin aklın gitsin.
Bu V S S ne kadar iğrenç bir silah. Ya var ya videonun
Efendim?
hiçbir şey yok.
Fatma bak sağdan soldan geliyorum, beni delirtiyorsun he.
Hayır ya. Hayır ya.
Yüzyılın yeter be! Sus artık!
Ölmüyor da ya.
Ben burada sağdan
Allahümme ya Rab.
Allah'ım yarabbim.
soldan gitmedim ki. Hasar vermedim ki. Ben sadece sen oradan çık diye sana böyle taktik yaptım. Keşke. Ya var ya şaka gibi.
Ben de taktik yaptım. Ben de taktik yaptım. Fatmacığım kızdın mı?
Ama ben vurmamıştım. Ama ben sana vurmamıştım.
Ödeştik, az önce vurdun. Elimde ne var biliyor musun?
Evet, M yirmi dört varmış elinde, biliyorum artık.
Yani öğren diye yaptım.
Of! Yeter be, sinirlendim.
Sakin ol Fatma.
Olamam.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Ne işin var orada senin? Ay. Bir saniye, aşağıda işim vardı. Neredesin kız? Göz deniyor bak, göz deniyor.
Buradayım. Lan o ananı satayım. Sen söyleyeyim, sen niye iki parmak bot gibi oynadın? <laughs> Dümdüz yürüyor. Kafayı yiyeceğim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben e, bu silahı sevmediğim için. Sende ne var? <laughs> Sü- sülük gibi yere yapıştı. <laughs>
<laughs>
Dur ya, canım da olsun bir dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapacağın göze şimdi var ya. Bir de göz deniyor ya.
Niye?
Göz atma diye böyle sattım ben.
Efendim? Hmm.
Hmm. Ay D B S aldı bu. Başlanılmaz da şimdi bunlar.
Lan nasıl lan?
Ya of. Ya bir tane yumruk atsaydım ya.
Bir tane yumruk atmak istiyor musun gerçekten bana? Gerçekten yumruk atmak istiyor musun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam hadi gel atabilirsin, at hadi.
Çık oradan.
Boku yedik ya. Tabancada kaldım.
Neredesin sen, oradan çıkmadın? Neredesin?
Buradayım. Geç kaldım, aşağıdayım şu an.
Neredesin sen, gelmedin.
Geldim.
Ay ben D B S oynayamam ki. Aha vurdum ben.
Yani bir şey söyleyeyim mi? U S D'de yumruk yeseydin vallahi billahi sil yani.
Ama ben pompalı hiç oynamıyorum.
Neredesin?
Yokum.
Geçmiş olsun Fatma.
Allah'a emanet.
Lan beni yumrukla gel gel yumrukla gel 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 vallahi yumrukla.
Oha nasıl yumruk attım sana.
Ben sizden daha malım.
Centilmenlik ya gerçekten var ya, çok centilmen bir insanım değil mi?
Ya var ya adamsın gerçekten.
Vallahi eyvallah. Da senin merhametini sikeyim. Vallahi.
<coughs> Ay çok teşekkür ederim.
Lan kazanacaksın lan bir saniye, kazanacaksın kazanacaksın bir
Ay bu silah baş... Ay bu silah şey sandım.
Tabii efendim.
saniye ne oluyor?
Kazanacağım zaten. Hayırdır?
Kazanacaksın bir saniye, gel seri seri gel.
Evet kazanacağım zaten. Ay bu silah çok saçma. Sen var ya.
Seri gel gel çabuk, yirmi saniye var, çabuk gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Ya. Of. Yeter be. Ya seni var ya.
Çabuk gel çabuk gel.
Seni var ya.
on saniye var, çabuk gel. Çabuk gel.
Gelmiyorum. Gelmiyorum.
Gel çabuk gel, yirmi saniye çabuk çabuk, beş saniye dört saniye gel.
Sen gel. Sen gel. Kazanmak isteyen gelsin.
Gel.
Hadi kazanmak isteyen gelsin.
Ya bitti. Berabere bitti.
Ay, tam berabere bitti.
Berabere bitti.
<laughs>
Berabere bitti. Ne vardı? Ben kazansaydım ne vardı?
Ne? Ben kazanacağım ya.
Neyse.
Ben niye kazanmıyorum?
Sözüm söz. Sözüm söz on beş kişiye.
Evet arkadaşlar.
Sıkıntı yok.
on beş kişiye yorumlara I D'nizi şu an yazın. Bu arada ben kazandım.
Hayır bak. Yanlış söylüyorsun.
Centilmence oynadım ben.
Yanlış söylüyorsun.
Ne?
Bu videoya like atan ve abone olup bildirimlerden tümünü açan, yorumlara da abla ben katılıyorum, I D'm bu deyip I D'sini bırakan on beş tane kardeşimize Royal Pass vereceğiz. Ee, lütfen yorumlara I D'nizi ve gerekli şartları yapmayı unutmayın. Teşekkürler.
Buyurun.
Öpüyorum arkadaşlar sizleri.
Evet.
Zaten konuşmayı yaptı benim arkadaşım Lune. Ee, neyse centilmence oynadı. Yumruk falan attırdı kendine böyle yalandan. Beni mutlu etti. Ee, neyse işin... <coughs> Bakın hasta hasta burada video çekiyorum. Öksüre öksüre canım çıktı. Bu videoyu bence beğenmeniz lazım.
Bu kız yirmi K olacak.
Evet, yirmi K olacağım. Bu videoyu beğenmeniz gerekiyor. Yorum atmanız lazım. Hype falan atın. Hype'lar da var. Onlardan da atın. Değil mi? Değil mi? Hype var orada.
Evet bak arkadaşlar like atıyorsunuz.
Hype bir şey var.
Like attığınız zaman hype edin diye bir seçenek çıkıyor.
Evet.
Hype ederseniz video daha fazla önerilir. Daha fazla önerirseniz bu kadın yirmi K olabilir hızlı bir şekilde. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Ay, teşekkürler. Luna çok teşekkür ediyorum bu arada.
Eyvallah, hadi kapat hadi.
Hadi bay.
Bye.
Hadi bay. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öptüm sizleri. Bay.